Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere ALF Multi buharlı temizleyici, yani B T yüz yirmi iki Steam Force Multi buharlı temizleyici süpürge aldık. Bunun tanıtımını yapacağım inşallah. Yeni geldi kargodan. Kutu açılımını yapıyorum. üç bin altı yüz liraya aldık. Ama dolar yükseliyor. Fiyat da yükseliyordur büyük bir ihtimalle. Hemen en başta garanti belgesini görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde garanti belgesi çıkıyor. İçine yüzey temizleme solüsyonu koymuşlar. Bunu göreceğiz. Yer paspası sanırım. İçinden çıkan parçaları bu haznesi koymak için huni. Bunlar tekerleri monte edilecek. Bu ürünümüz dört metre kablosu var. Onu da şöyle koyalım. Rengi çok güzelmiş. Burada Doğan Seri Ekstra ilk çıktığı zamanki renk üzerindeki parlak metalik renk. Bunlar da içinde bulunan aparatlar arkadaşlar. Çeşitli ağızlar. Bu içinden çıkan parçalar, bakınız bu alet rafı olarak geçiyor. Şöyle şekilde arka kısmına takılacak arkadaşlar. Pamuklu bez.
Küçük bez olarak geçiyor yine. Bir adet hunisi var. Bunlar alet rafının e, süpürgeye monte edilen vidaları. Getir buraya. Görmüş olduğunuz küçük fırça olarak geçiyor. Bu tel fırça, detay fırça olarak geçiyor. Pencere temizleyicisi. Bununla pencere temizleniyor, camlar temizleniyor arkadaşlar. Ayna da aynı şekilde temizlenebilir. Bu detay ağızlık. Yine fayans araları falan temizlemek için bir aparat. Aynı şekilde ocağın kenarları da temizlenir bununla. Yine bir fırça uç. Bu yalnız plastik, diğeri gibi metal değil arkadaşlar. Hani metalin e, çizeceği yerler fayansı çizmez ama e, camı çizebilir. Bu da camın üzerindeki e, lekeleri çıkartıyor yanılmıyorsam. Tam bilmiyorum ben de detaylarını. Bu omuz askısı. Ürünü omzumuza asmak için bir aparat. Bu bıçak alet deniyor arkadaşlar. Sıyırmak için bakın şu uç kısmıyla mesela boya lekesini sıyırabiliyorsunuz. Ona benzer şeyleri sıyırmak için bir sıyırma aleti diye geçiyor. Ve en sonunda boru, süpürgenin borusu arkadaşlar. Malzemelerimiz bu şekilde. İçinden çıkan aparatlar oldukça kalabalık bir aparat var. Ee, nasıl çalıştırıldığı, bu haznenin nasıl takıldığı, e, içine suyun nasıl konulduğu hakkında da e, ayrı ayrı videolar yapacağım arkadaşlar. Ha, en önemli aleti unutmuşuz. Bunu bu halı kaydırıcı olarak geçiyor arkadaşlar. Halı kaydırıcıymış.
Ürünümüz bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ürünün normal bazı özellikleri de var. iki yıl garantili. E, dediğim gibi dört metre kablo uzunluğu var. E, bin dört yüz elli watt, bin beş yüz watt civarında gücü de e, tabii çekim esnasında bu güç yavaş yavaş düşüyor. bir nokta iki litre su haznesi var. E, beş barda buhar basıncı var. Bu buhar basıncı zaten asıl temizliği yapan olduğu için beş barda fena bir e, rakam değil arkadaşlar. Süpürgemizin içinden çıkan ürünler bunlar. Bazılarında bu losyon çıkmıyormuş. Bunun bilgisini aldım yorumlarda okuduğumda. Ama bize çıktı bu e, yer ve yüzey temizleme solüsyonu. Buna ayrıca sevinmiş olduk. Kutusu da bu şekilde. Ürünümüz geldi. Bu halı kaydırıcısına bu pamuklu bezi takabiliyorsunuz. Bunu takıp fayans, ahşap gibi yüzeyleri temizleyebiliyorsunuz. Şuna da, bu fırçanın ucuna da bunu takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu pamuklu bezi aynı şekilde onunla da temizlik yapabiliyorsunuz. Buharlı temizlik yapabiliyorsunuz. Bu videoda sizlere A L F Multi buharlı temizleyici B T yüz yirmi iki Steam Force buharlı temizleyici tanıtmayı ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.